Çocukken biz Karadeniz'de büyütürlerken bizi Kürt düşmanı olarak büyütülürdük. Onlar da mesela Karadenizleri sevmezler. Biz böyle çocukken hep Kürtlerle ilgili hep bize şey yaparlardı. Benim şansım annem böyle bilge bir kadındı. Bugün böyle bir böyle Kürt'le falan evlendiğin zaman ooo büyük olay. Vallahi diyorum ya, şimdi gene yavaş yavaş düzeldi. Bir kadın, genç bir kız geldi. Ben çok ufağım o zaman. altı yedi sekiz yaşlarında işte anneme Meryem anne diyor. Ben diyor işte Kürt'le evlendim diyor, bize akrabalar dış diyor. Annem çocukken aklımda kalmış bir şey, dörtlük söylemişti. Demişti ki kuşağımın puşkuli, külü süpürür külü, derler bana Kürt aldın, Kürt de Allah'ın kulü. Sağ böyle diyen olursa kızım sen de onlara böyle söylersin demişti. Bak, çocuk. Ya tabii Öcalan gibi böyle tipler var. Şimdi Öcalan'dan size bahsedeyim.